Hoca nerede kaldı ya? Çok sıkıldım. Biz geç kalınca kızıyor. Ondan sonra kendisi geç kalıyor ya. Bunu hocanın bunu hocanın yüzüne doğru söylesene. Ne alaka? Şuna bak ya. Korkusundan sesi değişti. Evet çocuklar, bugün sınıfında bir tane arkadaşınız gelecek. Ne, bir tane daha arkadaş mı? Ya gelen geçen buradan gide. Gide. Heh, arkadaşınız geldi. Merhaba hocam, ben yan sınıftan geliyorum. Tamam, geç, boş bulduğun yere otur. Ya hocam utanıyorum. Neyine utanıyorsun? Burası da sınıf. Sınıf değil, kümes. Utanıyorum. Ne diyor ya bu böyle? Oğlum saçmalama, hadi geç şuraya. Aha hocam şuraya geçeyim mi? Atlayayım mı? Ne atlaması oğlum, manyak mısın? Uşağım Karadeniz sularında mısın buraya atlıyorsun da? <laughs> Az önce utanmıyor muydu ya bu? Hadi geç oğlum yerine ya. Tımcım. Ne diyor ya bu böyle? Arkadaşlar bir tane sorunumuz var. Hocam sorun mu dediniz? Ne? Nene. Nene mi? Hocam köyünüzü mü özlediniz? Hocam sorun olamaz. Hayır. Ne sorunu hocam? Hocam ne sorunu? Kalemim mürekkep etmiş, onu diyecektim. Tamam hocam, bir şey demedik. Bu bir şey dememiş halim mi? Çocuklar, ben öğretmenler odasından mürekkep alıp geliyorum.
Ya öğretmen geç geliyor da benim balık bile her zaman okuluna anında geliyor uşağım.
Senin balığın mı var? Evet, evet benim balığım var. Belki bir gün tanışırsınız. <laughs> Nasıl tanıyacağım? Ne, ne yapıyorsun balık diyecek. Ba- ne yapıyorsun balık mı diyeceğim? Süzgeçleriyle. Balığın süzgeci var. He, balık balıklar e, makarna yaptığında geçiriyorlar suyunu.
Sorar mısın neden dalga geçtiğimi? Sorayım uşağım. Neden de dalga geçtin?
Çünkü benim hiç balığım olmadı.
Üzülme uşağım. Al benimkiyle oyna biraz. Gerçekten mi? Gerçekten.
Ne haber balık? Nerelisin?
Vallahi nerelisin diyor ya.
Karadenizli uşağım kendisi. Evet çocuklar, geldim, oturun. Evet, ders kitaplarınızı çıkarın. Buraya yazıyorsunuz. Kanka, kanka.
Bana mı diyorsun ya?
Çıkışta çiğ köfte yiyip çiğ köfte.
Yok ya, ben çay ocağına gideceğim.
Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Evet arkadaşlar, bir tane sorunumuz var. Ne sorunu hocam? Gene mi hocam? Hayır olamaz olamaz. Hayır, sorun mu yine? Bazı arkadaşlarınız toplama işlemini öğrenememiş. Hemen yazıyorum. Defterinize geçiriyorsunuz.
Evet, bunları yapıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar burada komşuyu arıyorsunuz ve ondan iki onluk iki onluk alıyorsunuz. Oğlum ne yapıyorsun? Hocam komşuyu arıyorsunuz dediniz. Komşu, komşu arayın, arayın dediniz.
Alo benim. Müsait misin? Gelecektim de sana.
Hocam ben gidiyorum komşu, komşuya o zaman, o zaman.
Oğlum saçmalama ya. Ya senin komşun beynin mi ya? Siz, siz soruları beyninizle çözmüyor musunuz? Hani beynimizle çözüyoruz ya soruları. Yani bizim beynimize hiç beyne hiç yani ihtiyaç duymuyoruz biz yani sınıfça. Öyle yani hiç duymuyoruz ihtiyaç.
Neden bizim sınıfa akıllı birisi gelmiyor mu?